Yine yağmurlar Kaçamıyorum aklımdan Ooo oo, oo. Beni sarsın tüm kollar Bedel ödüyorum altından Yine yasın yağmurlar Kaçamıyorum aklımdan Bana geri dönüş yok, <laughs> Bana geri dönüş yok, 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 yok. Beni sarsın tüm kollar Bedel ödüyorum altından Cebimde bir kuruş yok <laughs> Gelen topa vole Zaferimi kutluyorum ole Bir planım yok, bir planım yok, yok, yok. Arıyorum tüm sokakta mana Bulamadım hiçbir cevap hala Arıyorum yok Denesem de aynı tüm bu sonlar Kapalı ve iç kararttı yollar oh, oh, oh. Denesem de aynı tüm bu sonlar Kapalı ve iç kararttı yollar beni hep başımda bela kendimi buldum her defa Bu benim geçmişimle davam gerekiyor tek başıma kalmam beni hep başımda bela kendimi buldum her defa Bu benim geçmişimle davam gerekiyor tek başıma kalmam Bir iki nefes çek halles okey Geceler yüksek dozda kafein Sonumuz aynı tıpkı Kobe Çıkma sokakta no way Uyuruyorum arabada bombay Uzun yol önümde long way oh, oh. Uzun yol önümde long way Denesem de aynı tüm bu sonlar Kapalı ve iç kararttı yollar oh. Denesem de aynı tür bu sonlar Kapalı ve iç kararttı yollar Ara beni hep başımda bela Kendimi buldum her defa Bu benim geçmişimle davam Gerekiyor tek başıma kalmam Ara beni hep başımda bela Kendimi buldum her defa Bu benim geçmişimle davam Gerekiyor tek başıma kalmam beni hep başımda bela Yaşarım kafa gibi her gün gel geç İstersen ölümümü erkenden seç Başkası değil tek sensin gerçek Dayanabilirse her şey bitecek Yaşarım kafa gibi her gün gel geç İstersen ölümümü erkenden seç Başkası değil tek sensin gerçek dayanabilirsek her şey bitecek bir cümle gibi koyduk geçmişe nokta bunu başardık ve herkes şokta hayatım film gibi her gün yolda saçarız tomarları dolce vita ne söyleyeceğimi biliyor hep girer kafama tıpkı alkol gibi hissiyatı girer kanıma umrumda değil geçsin bugün yarına ne olursa olsun yine kalır yanıma ara sıra dolu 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 bu kafam yine eve yolu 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 bulamam baka kaldım yine kaderin kitabına yazıl güzelliğin benim adıma Önümde yol yoksa da yine bana gel Bütün gece bedenim benimle paralel Beynim diyor ki bana biraz ara ver Ara ver, ara ver Yaşarım kafa gibi her gün gel geç İstersen ölümümü erkenden seç Başkası değil tek sensin gerçek Dayanabilirse her şey bitecek Yaşarım her gün gel geç İstersen ölümümü erkenden seç Başkası değil tek sensin gerçek Dayanabilirse her şey bitecek Sen varsan eğer problem yok Sanki trafikte yollar boş Güneşin içinde ortam loş Elimdeki kitap ama anlam yok Yeter bu oyunda bıktım artık Bana ne heves kalır ne mantık her sensin, de. De sensin, İçiyorum her gün özleminle, sanki dört mevsim gözlerinde. Bedelimde sensin özverimde, bedelimde sensin özverimde. İçiyorum her gün özleminle, sanki dört mevsim gözlerinde. Bedelimde sensin özverimde. istersen ölümümü erkenden seç Başkası değil tek sensin gerçek Dayanabilirsek her şey bitecek Yaşarım kafa gibi her gün gel geç İstersen ölümümü erken